Herkese iyi akşamlar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Birkaç günden beri video çekemedik. İyi ki de çekmemişiz. Ee, Kazı Kazan kartlarında beklenen Elmas yedi kartı bulabildim ve bunları da sizin için aldım. Toplamda on iki adet aldık. Bu kartı biraz tanıtmak istiyorum sizlere. Ee, büyük ödülü dört milyon T L. dokuz sıra var görmüş olduğunuz üzere ve üç adet de bonus oyunu var. Bu bonus oyunlar yüz T L, iki yüz T L ve beş yüz T L olmak üzere. Oyun kurallarına bakacak olursak eğer, bu arada birinci seri olduğunu görüyoruz. Birinci sıradan dokuzuncu sıraya kadar tüm elmasları kazıyacağız. Aynı sırada üç aynı yedi sembolünü bul. İlgili sıradaki, yani burada üç adet yediyi bulduk. Buradaki ikramiyeyi kazanıyoruz. Bunu anladık. Aynı sırada üç aynı çarpı iki sembolünü bul. Yine ikramiye bölümündeki ödülü kazanıyoruz. Bonus oyunlar kazı, zaten bunu Mega'dan tahmin edebiliyorsunuz. Birden fazla ikramiye isabet etmesi durumunda ikramiyelerin tümünü kazan diyor. Yani tüm yedileri de bulabiliriz. Çarpı ikileri de kazanmak için de on iki adet şansımız varmış. Bir adet dört yüz dört milyon, bir adet on bin T L, beş yüz T L, üç yüz T L, iki yüz T L, yüz T L ve elli T L ödüller verdiğini belirtiyor bu kart görmüş olduğunuz üzere. Bakalım, deneyeceğiz. Bu kartta diğer kartlar gibi kazık mı? Zaten hep ilk elde, e, kartlar ödül verirler. Bu ödülleri daha sonrasında güzelce toplarlar. Biz alışığız ama yeni çıkan bir kart denemek istedik. Kartı sizler için bayi aldı. Ona da teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Ve gelir gelmez de bana bilgi verdi. Ee, biz de bütçemize göre aldık arkadaşlar. Yayına başlamadan önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın.
İlk sırayla başlayalım. Kolye, yonca, balon. Bu bölümümüz boş. İkinci sütun altın çarpı iki çarpı iki. İkramiyelerine de şöyle açalım. Sizler de görün. Yani burada çarpı ikiyi altın yerinde de üç tane olsaydı on bin T L kazanıyoruz ve çarpı iki ile anladığım kadarıyla yani yirmi bine çıkıyor. Yok. Çıkmaması lazım. Tren, anahtar, cüzdan üç yüz T L'ymiş. Yonca, altın, yıldız beş yüz T L'ymiş. Taç, elmas, araba on bin T L. Yani buradaki üçü aynı olacak. Bunu anladık ve öğrendik. Bilginiz olsun. Arkadaşlar elektrik kesintisi oldu. Şöyle tutmaya çalışacağım. Var bunda da bir hayır. Geldi elektrik. Şaka gibi. <coughs> Bir saniye. Evet arkadaşlar. Dördüncü, altıncı sıramız da boş. Ödülü elli T L'ymiş. Şöyle yapalım. Çarpı iki çarpı iki yüzük üç yüz T L'ymiş. Araba yedi, elmas yedi, elli T L'ymiş. Ve son bölüm bavul, ev, uçak beş yüz. Bonuslar var. Bu bonusları da kazıyalım. Tavşan, nar ve uçak. Evet, ilk elmas yedi kartımız boştu arkadaşlar. Geçelim diğer karta. Birinci sıra çarpı iki çarpı iki bavul. Ödülü yüz T L'ymiş. İkinci sıra balon yonca hazine. Üçüncü sıra atnalı tavşan tren, ödülü üç yüz T L. Nar balon kolye beş yüz T L. Çuval kasa yüzük beş yüz T L.
Evet, çarpı ne bu? Elmas yedi. Elmas yedi ve nar yüz T L. Çuval yüzük uçak elli T L. Çarpı iki ev çarpı iki dört milyon. Altın bavul elmas dört milyon. Yani burada iki yakalamamız önemli değil. Kurallara tekrar bakalım. Sizlerle beraber aynı sırada yedi sembolünü bul. Aynı sırada üç aynı çarpı iki bulursak eğer ödül alıyoruz. Bonuslara bakalım. Evet, bonuslar her zamanki gibi yine boş. Bu kart da boştu. İsterseniz ilk bonuslardan başlayalım bu sefer de. Birinci bonus, ikinci bonus ve üçüncü bonus boş arkadaşlar. Birinci sıra elmas yedi, elmas yedi, nar. Yat hazine kart üç yüz, çuval çarpı iki çarpı iki elli, atnalı tren kart iki yüz, anahtar kolye zar dört milyon, altın cüzdanlar iki yüz, çarpı iki pasta çarpı iki yüz, elmas yedi araba elmas yedi üç yüz, son sıra elmas yedi zar, iki elmas yedi ve zar on bin ikramiyesi varmış. Eskiden yediyi bul diye bir kart vardı. Belki bilirsiniz. Şanslı yedi. Ona benzetmişler. Bakalım arkadaşlar. Denemeye devam ediyoruz. Yine bonustan devam edelim. Tavşan, tren, kart. Zaten bu megalarda da olmayandı. Araba, uçak, kasa. <clears throat> yedi zar, elmas. Anahtar, tavşan, zar. Çarpı iki, cüzdan çarpı iki. Yonca, uçak, yat. Elmas, nar, yonca. Ev, yıldız, anahtar. Çarpı iki, çarpı iki, kart. Tamamıyla kazıklamaya odaklanmış bir kart gibi görünüyor arkadaşlar. Vakit geçirmeyeceğim. Bu kart da bu şekildeydi. Diğer bir karta geçelim.
Birinci bonus, ikinci bonus, üçüncü bonusu boş. Yonca çarpı iki çarpı iki, tavşan uçak cüzdan, yıldız kart kasa, çarpı yedi yok, elmas yedi, elmas yedi tren, elmas yedi, elmas yedi, elmas yedi. Evet. Şöyle gösterelim arkadaşlar size de. Bunun mantığı bu. üç adet burayı yakalamak. <clears throat> Diğerlerini de açalım. En son bu kartı açalım. iki elmas yedi bir balonumuz var. iki çarpı iki bir yüzük. Çuval yıldız atnalı. Bavul yonca araba. Peki. Bakalım ikramiyemiz ne kadar? Evet. Gördüğünüz üzere bu karttan yüz T L ödül verdi arkadaşlar. Şöyle yap, göstereyim. Çok gerekli mi? Allah, bu kart biraz şüpheli. Her zaman olduğu gibi ödül. Evet. Bonuslarımız boş. İlk sıramız boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra o da boş. Dördüncü sıra boş. Beşinci sıra boş. Altıncı sıra boş. Yedinci sıra boş. Sekizinci sıra ve dokuzuncu sıra boş. Bir diğer karttayız. Evet, bu kartta iki yüz T L ödül verdi arkadaşlar. Bonus oyununda iki yüz T L'si var. Şimdi sıraları açalım. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sırada boş. Beşinci sıramız da boş. Altıncı sırada boş. Yedinci sırada boş. Sekizinci sıramız da boş. Ve son sıramız da boş. Bu kartta iki yüz T L ödülümüz var. Bir diğer karta geçtik.
Bonuslar boş. Birinci sıra boş arkadaşlar. İkinci sıramız da boş. Üçüncü sırada boş. Dördüncü sıramız boş. Beşinci sıra boş. Altıncı sıra boş. Yedinci sıramız boş. Sekiz boş. Dokuz boş arkadaşlar. Yani nasıl yapmışlar? Şöyle size söyleyeyim. Örneklendirmek gerekirse eğer. Mega ile para yağmurunu birleştirmişler. <laughs> Görünen o arkadaşlar. Bir diğer karttayız. Bonus kısmımız boş. Zaten bu beş yüzlük kısımdan hiç kazanan var mı bilmiyorum. Birinci sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramız boş. Beşinci sıramız boş. Altıncı sıramız boş. Yedinci sıra boş. Sekiz boş. Ve son sıra yine boş arkadaşlar. Ya buradaki mantık üç tane yedi, iki tane de çarpı iki olması gerekiyor. Bayinin de oyun kurallarının da gerektirdiği bu. Bir başka kartta ilk bir ve ikinci sıra boş arkadaşlar. Üçüncü sıramız boş. Dördüncü sıramız da boş. Beşinci sıra boş. Altıncı sıra boş. Yedinci sıra boş. Sekiz boş. Ve dokuz boş. Boş. Bonuslarını da kazıdık. Onlar da boş arkadaşlar. Bir diğer karttayız. Bonusları açalım. Bonuslarımız boş. Birinci sırada ödülümüz yok. İkinci sırada ödülümüz de yok. Üçüncü sırada da yok. Dörtte de boş arkadaşlar. Beşinci sıra boş. Altıncı sıramızda da ödül yok. Yedinci sıramızda da, da yok. Sekizde de yok. Dokuzda da yok.
Ve gecenin son kartı. Bonus oyunları boş. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramız da boş. Üçüncü sıramız da boş. Dördüncü sıramız da boş. Beşinci sıramız da boş. Altıncı sıramız da boş. Yedinci sıramız da boş. Sekizde boş. Ve dokuzda boş arkadaşlar. Evet, altı yüz liralık kart aldık. Bu kartlarda çıkan ikramiyemiz şöyle göstereyim. Bonus oyunlardan iki yüz T L. Bir de üç yedi ile elmas yedi ile yüz T L. Totalde üç yüz lira. Bu kartı e, yorumlamak gerekirse arkadaşlar çok gereksiz ve pahalı bir kart. Ara ara şans denemek için tek tük alınabilir. Ekstra alınacak bir kart değil. Sizlerin de bilgisi olsun. Evet, on iki tane hakkınız var. dokuz tane bu sırada. üç tane burada, on iki şansınız var. Ancak e, her zaman olduğu gibi kartların ödüllerini o kadar azalttılar ki artık bu kartta, yeni çıkan kartta birinci seri olmasına rağmen burada bile yok. Görüyorsunuz, sizler de şahit oluyorsunuz. Yani bu kartta yapılacak en güzel şey e, almamak gibi geliyor. Mega ile aynı. Bence Mega almak daha mantıklı geliyor. Çünkü neden diyeceksiniz? Şansınız daha fazla görünüyor. E bu kartta bu yok. O kadar kart alıyorsunuz ama ikramiyesi yok. Bu karttaki durum bu şekildeydi. Tanıtımını da yapmış olduk size. Gördüğünüz üzere kartı ben gereksiz buldum. Tabii karar yine sizin arkadaşlar. Oynamak ve almak isteyenler kendiniz bilirsiniz. Tavsiye değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun tekrar. Görüşmek dileğiyle.